Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum, birkaç aydır video yapmıyorum. Bugün oyun videolarına başlıyoruz. Roblox Kitty arkadaşlar. Başlayalım. Bu ne? Evet. Ben hikayeyi size anlatayım. Başka bir bölümü şimdi anlatayım. Burası ilk bölüm değil. Biz bir fare oluyoruz. Pembe bir faremiz var. Sevgilimiz var. Onu çıkartacağız. Onu bu Kitty adında bu kedi yakalıyor ve biz de onu kurtaracağız. Şimdi ben server değiştiriyorum çünkü arkadaşlar bu ilk bölüm değil. Hadi başla. Burası ilk bölüm, ondan sonra geçelim. Bir tane levye. Güzel. Tamam, burayı açmışlar. Gördünüz mü? Tamam, hızlı biliyoruz zaten. Peki ekran büyütme var mı? Yok sanırım. Hatta ben de Kitty olabilirim. Animasyon geçiyordu ama. Göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Atlamadan zıplamadan izleyin. Tahtayı konuş. Aa! Geliyor mu? Nerede? Aa! Abi ayağımı vurdum korkudan. Ayağımı vurdum. Korktuğum için. Bu levyeyle ilgili hiçbir şey yok mu? Unutturduk mu? Ama ben nasıl? Aa, geliyor. Asif yine server değiştirmemiz gerek. Saat. La bu değil, bu Rainbow Friends. Bu değil. Tabii <laughs> yanlışlıkla yaptım. Hay bakalım. Sıfır olsun. Evet, tamam. Muncu olsun. Bot olmasın, bot olmasın. Ya. Birinci bölüm seçiyoruz. Evet, herkes orayı seçiyor. Evet. Bu 15 bölümlük bir oyun. Normal değil ya, kolay seçelim. Ha ya kolay ya. İyi hadi normal olsun. Benim mouse'um niye kilitli ya? Tamam şimdi. Peynir. Bu Pinky. Ne oluyor? Aa, oh hayır dedi. Ha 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 ha. Tuzağıma düştün dedi. Gelin. Yardım edin. Yardım edin diye bağırıyor. <laughs> Bu arada ben önce kostümüm Pinky o haricinin kiti. Bak bak bak. Edin. Yardım edin, buradayım. Pinky burada olmalı. Kapıyı açmanın bir yolunu bul. Tabii ki. Hadi bakalım. Lan animasyonu izledim. Birkaç saat geçmiş. Nereye gitti şimdi bu Leli? Açık şoförü. Kim? Şey. Gerçekten böyle bir rezillik olursa. O ne ya? Bonus mu? Yukarıda mı? Yukarıda kaçarım. Oğlum bunu ne almışlar ya? Şerefsizler. Bak ne olmuş, ne olmuş? Bu arada bu kiti hakkında o key kart. 10 key kartı. Nereye gidiyorsun? Ho ho ho. Ne yaptım? Ne oldu? Açık şu. E biz buraya boşuna mı geldik? <laughs> Aha geliyor valla. Alalım aşağı. Bu ne? Yok, gerek yok. Söyleyeyim. Aa, kim geliyor? Bodrum'a gitti. Bir dakika. Yani burada da bir şey bulabiliriz yani. Oha. Her yer kapan kurmuş. Yani. Buraya nasıl geçeceğim ben? Geçeyim mi? Altta da Kitty var ya. Keşke Kitty'yi bot yapmasalardı. Galiba. Oha. <gasps> Oğlum niye söylemiyorsun? Takacağız mı? Aynen takacağız. Aa, ya bu ne ya? Bu ne ya? Ne yapacağım ben şimdi? Şuraya mı yazsam?
Help. Help. Lan adamsın. Oo, süper. <laughs> Ne diyorum lan ben? Hadi. Burada mı? Buradaysa kaçıyorum. Hah ya taktı. Bir şey yok. Şimdi her yerde kaban gidiyor. Oğlum. Burada 3 tane benzin olmamız gerekiyor. Gelsin. Ben senin affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Ha. Yok yok lan. Gelme lan. Geleceğim lan Kitty. Tamam kaçıyorum kardeşler. <laughs> Olmak yakalandığım zaman kurtaracağım bizi çok güzel. Ve arkadaşlar affedersiniz. Söylediğim için. Geliyor mu? Ya ver benzin. Benzini kimse alamaz. Şimdi geliyor mu? Yok gelmedi. Kapı çıkıyor. Ay kapı çıkıyor. O kadar stresliyim ki şu an. Geldi mi? Ben çok korkuyorum. Çok riskli. Aa! Burada beni bekliyor. Şu deliğe girmem lazım. Hadi oğlum. Ya buraya niye getiriyorsun? Kaç kaç kaç. Hadi. Anna. Sıkıntı yok. Benzin doldurak gidelim. Çok riskliyim. Ben tamam. Tamam. Şöyle oturuyorum. Ne oldu? Bir şey çıktı. Biz büyük bir kayınpeder olarak oraya gitmemiz lazım. <laughs> Uyduruyorum arkadaşlar. Normalde biz öyle bir şey yapmayız. Hadi bakalım. Geldik buraya. <laughs> Aa, kapı açılmış. Ve deniz yazan yerde kaçıyoruz arkadaşlar ve evet. Normalde oradan Aa, Pinky burada kafeste. Pinky. Evet, Pinky'yi kavuştuk. Osman X Yiğit. Abi kavuştuk. Mutluluk. Seni buradan çıkartacağım yani. Mutlu son. Yani mutlu son. Hayır. Bastı. Ho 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 pi ne? Ho ho pi. Dikkat et, bu Kitty diyor. Açık. Televizyon ekranı demiş. Ama gidiyoruz. Karanlık bir delikte bir şey açıldı. Bir tane televizyon açıldı. Aa, burada çizgi filmler var. Biz Mickey Mouse'a gittik. Pinky Scooby'ye gitti. Abi sanırım Chapter 2, Chapter 3 falan olacak. Bakın burada dükkan var. Neyse. Bastım. Evet. Adam. Ne yapıyorsun oğlum? Kaçacaksın. Hadi. Oğlum orada çıkış. Gideceksin işte. Ha. Oğlum niye kaçmıyorsun? Oğlum gideceksin şuradan işte. Evet arkadaşlar, şimdi ben Kitty olabilir miyim abi? Ben server değiştireceğim. Bakalım. Yürüyoruz. Dırı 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 dırı. Dur. Bir kişi hapse düşmüş. Kişi nerede? Kişi yok mu? Allah size ne yapmasın. Evet. Şimdi arkadaşlar bir oyuncuya girip tekrar buraya geleceğim. Bakalım bir şey değişecek mi? Bu arada Chapter 2, Chapter 3 yani Chapter 4'ü falan oynayayım mı? Bu Kitty bir seri olsun mu? Bunu yorumlara yazın, bekliyorum. Bir de lütfen biraz şey yapın. <laughs> Çaba gösterin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen like atıp abone olun ve bildirimleri açıyorsunuz. Bir de ben yeni fareyim.
Böyle olmaz. Kitty. Ananı bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Koş. Ah! İlla mahpuslarına düşeceğim değil mi? Sağ ol kardeşim. Bu yeşil anahtar nerede? Bu yeşil anahtar nerede lazım? Bak bu yeşil anahtar burayı açıyormuş ya. Ama ben bunu bulmadan bunları açmışlar. Çok hackli bir şey. Lanet olsun size ekip. Lanet olsun. <laughs> Server değiştireceğim ben. <laughs> Çok saçma. Hadi. Tamam, girdim bir daha. Bu ne lan? Oğlum ben nasıl bir mahpustama düştüm? Hangi çizgi film? Gel olmuyor değil mi? Neyse ben başka bir ara kit olurum. Burada tavuklar da bir şey yiyor. Ne koymam gerek? Neyse arkadaşlar. Ben burada videoyu bitireyim. Öyle daha önceden emote almıştım. 4'e bastım. 4, 4. Bu da mı yapsam? Neyse arkadaşlar, mapustamla bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugün Roblox Kitty oynadık. Bir dakika. Lan yakınlaştırma da yok. Bir şey yok, bir şey yok. Neyse bitirelim. Ya da ben Kitty olabilir miyim ya? Neyse arkadaşlar, maalesef Kitty olamadım. Bu büyük bir rezillik. <laughs> Niye böyle söylüyorsam. Evet arkadaşlar, bu oyun bir seri olsun mu? Lütfen yorumlara yazın, bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.